This must be love. Boom, clap, sound in my heart. The beat goes on and on and on and on and boom.
Uzman Craft Buğra'dan herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Mini Games yani Sheep Quest oynuyoruz. Yanımda bilmem neden Aykut ve
Rastgele oyun.
rastgele oyuncudan Mert var.
Bir ezberleyemedim yemin ediyorum ya.
Savunma yap. Savunma yap kanka, tamam mı? Amına kodum arama diyorum ya.
Sarı kim lan bunlar, sarılar?
Kanka o bizim.
Ana ben kanka
Bak bizim avrat bizim.
gittim sarılara ne getirdim?
Aynen kanka al.
Mavi takımı gittim sarılara iki tane koyun verdim.
Getir kanka onu. Ha. Ha. Şimdi savunma yap, tamam mı?
Ben savunma yapıyorum, sen git.
Bu ne taraf? Bakayım ona göre gideyim.
Siz sarı mısınız?
Amına kodum arama. Yeşillerde yokmuş hiç. Güzel. Kanka bak en fazla bizde var. Dikkat edelim.
En fazla sizde mi var? Ben yanlış dedim koçum.
Oo, Mert Mert Mert. Mert.
Sen kime vuruyorsun koçum?
Ona koy Mert Mert. Mert. Mert senin yanındaki adam makro kanka.
Ben proyum pro. Sen kimsin?
Mas.
<laughs> Sen nereden oğlum?
Mert kapat şu makro ya.
Kanka G R G zaten e, bası yapıyor. Ben de alsam mı diyorum.
Ney?
G R G bası yap.
Bırak lan bırak. Adamda ok var.
Kanka gel Mert'e dalalım ikimiz de. Gel.
Gel.
Adamda ok var. Oğlum üç dört bir kalbim var lan, ne yapıyorsun?
Aha şu yeşili alayım ben.
Gelin lan. Varsa şekliniz maviye bekleriz.
Alırım söz.
Koş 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 koruyorum seni koş.
Kanka bu taraf mı bizim, göremiyorum.
Sen kimi koruyorsunuz lan? Kimi koruyorsunuz siz? Allah abilerim ablalarım. <laughs>
<laughs>
Koş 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 koş. Oğlum şu kadar sene.
Hayırdır la?
Bunu ya.
Hayırdır lan siz? Hadi görüşürüz abi. <laughs>
Çık lan konuşmadan.
Kim ben mi?
Ha. Amına koyayım millet gelir bir ya şey adam gelir bir yardım eder. Aykut vur kanka. Sik
Vuruyorum
Siz kimsiniz lan?
ben.
kanka.
Üçe tek. Üçe tek. Öldüm. <laughs>
<laughs> Ben aldım.
Gençler Mert'in açısında yok. Aykut'un var ama.
Size niye yardım ediyorum lan?
Amına koyayım ben sana yardım ettim.
Tamam lan.
Bartu siktir git şunu amına koyayım.
Abi kim düşürdü lan?
Ne?
Yeşiller bastı kanka, çabuk yeşiller bastı.
Bartu da sen de inşallah.
Burası sırf sizin şeye getireceğim. Bana vurmayın, tamam mı?
Bartu makro gençler. Ya da hack ikisinden biri.
Abi yeşiller bastı diyorum, sen ne diyorsun ya?
Bak Buğra size... Şş, Buğra size koyun getiriyorum, sakın bana vurma.
Buğra yeşiller bastı diyorum ya.
Getirdim bak, getiriyorum, bana vuracaksınız, getiriyorum. Getirdim.
Ya Buğra yeşiller bastı götürdü diyorum ya.
Ama nerede yeşiller?
Gitti koydu.
Ha. Bakın size iki tane koydum. Vurma Buğra, vurma. İki tane ben getirdim onları.
Yeşil. Aa yeşil şu taraf. Gel Mert yeşilleri alacağız.
Gel. Benimkini de koy lan. Siz, siz oyalan yeşilleri, ben gidiyorum.
Emre. Orası çocuğu az önce bizim takımdaydı bu ya.
O bana vuruyor, bana vuruyor, çabuk olun. Ben de bir tane aldım, yürü. Bir tane aldım ben.
Mert Mert vurma bana, Mert vurma.
Vurmuyorum ben, gidiyorum ki ben şu an size koyun götürüyorum.
Tamam. Ha çok güzel.
Ah ah kaldı. Adamım vuracak bana. Abi vurdu mal.
Sarılı götürüyor, sarılı götürüyor.
Oğlum mal bana vuruyor.
Sarı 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 sarı.
Abi sizin adam bana vuruyor. Ben koyun götürüyorum size, adam bana vuruyor.
Ha tamam.
Ha koy şunları. Bak adam hala bana vuruyor bak. <laughs> Ya öldürdü beni, öldürdü beni.
Ya o.
Dalacağım ben onu. Ben kimse. Maviler size baskı yaptı. Gidin alın.
Ha, orospu nerede? Orospu çocuğu Mert'e vuruyor ya.
Oo makroya bak, makroya, makroya bak, makroya. Makronun dibine atmış adam.
Ama kulum çocuğu ya.
Bartu Reis diyor makro.
Abi adamlar yeniyor, yeşillere baksanıza ya.
Ne?
Kanka sen Yellow'a bak, Yellow'a dal.
Bak ben hiç koyun götürmüyorum, hep size veriyorum. Yellow şu an gidiyor.
Aha aha. Bir dakika bir dakika bir dakika. Yeşilden kaldım iki tane geliyor Michael.
Ben de iki tane çordum, geliyorum sizin oraya.
Michael bir yoldayım. Ay, ya sikti adam belamı ya.
Arkandan ben geldim iki tane koyunla. Beyler alın koyunları.
Hadi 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 hadi.
Şş, beyler koyunları alın.
Beyler üç tane getiriyorum, üç tane getiriyorum, üç tane.
Sarıları sikin, sarıları sikin, sarıları
Ben verdim hepsini.
Beyler üç tane getirdim, üç tane getirdim, üç tane.
Size verdim.
Hadi.
Size verdim hepsini ben.
Hadi.
üç tane getirdim.
Siktir sarıları.
Hadi indi oluyor.
Mert Mert arkada sarı var.
Kaçıyorum kanka ben.
Tamam, ben sarıların son koyununu alıyorum.
Allah Allah öldüm ya.
Aldım.
Bak ben hep size getirdim ha.
Abi ben dokuz olduk. Mert adamsın. Gençler Mert'in kanalda.
Kanka sarılar götürüyor, sarılar götürüyor.
Durun size sarılara gidip biraz onlardan. Ay yeşilmiş lan.
Tamam yeniyoruz zaten ya. Direkt.
Aa yendim.
İşte G G. Mert sen de G G yaz kanka.
Ya. Yazdım da bir saniye bekle diyor bana.
Aha yok yok.
<laughs> Aa yazdım.
Arkadaşlar video, bir videomuzun daha sonuna geldik burada. Bir başka bölümde görüşmek dileğiyle. Kendinize bakın. Ve arkadaşlarımın kanalına abone olursanız sevinirim. Hoşçakalın. Bay bay.